Aha! <laughs> Gol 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 gol. Beşiktaş'ın balonu patladı. Ankaragücü bir sıfır öne geçti. Ya Beşiktaş efendi, öyle ben uzay takımıyım, uçarım kaçarım dersen öyle dersini verirler. Helal lan Ankaragücü. Vay amına koyayım ya, on dakikada iki bir yaptı lan Beşiktaş. Adamlar iyi takım demek ki ya. Hakikaten balon falan değil. Demek ki adamlar hakikaten iyi takım. Aha, Ankaragücü iki iki yaptı. Bu sefer mümkünatı yok koyacaklar Beşiktaş'a. La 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 la. E, alo Meto, bir şey diyeceğim sana. Ee, Ankaragücülü oyuncunun eline bir böyle ufaktan top geliyor ceza sahası içerisinde. E, penaltı diyorlar ama bence bence vermeyelim lan. Ne diyorsun sen? He? Oğlum Ankaragücü taraftarı bu sefer kesin öper bizi. Bence biz görmeyelim olayı. He? Oğlum çok sinirli Ankaragücü taraftarı. Görmüyor musun? Sahaya atmadıkları şey kalmadı. Taraftar atacaklar artık en sonunda sahaya ya. Bak dedim ama ben sana ya. Dedim ben sana penaltı vermeyelim. Adamlar çok sinirli dedim ya. Adam uçan tekmeyle sahaya girdi oğlum. Sende bir şey var mı he? Sana geldi mi uçan tekme? Gelmedi he. Şimdi hemen taraftara uçan tekmeyi atana kırmızı kart gösteriyorsun. E, bir de şeye e, Josef'e. Josef'e kırmızı kart göster. Josef'e kesinlikle ayırmıyor, ayırmıyor orada. Adama bak sen ya. Hem sakatlıktan iki ay evvel dönüyorsun, hem de güvenlik güçlerinin işlerini elinden almaya çalışıyorsun. Josef'e ver kırmızıyı. E, alo ince bıyık, orada mısın? La oğlum Kayserispor'a bir tane penaltı versene la. Oğlum rakip kaleye gidemiyor adamlarla. Yazıktır la. Kayseri'ye bir tane penaltı ver. Ya hep Kayseri'nin tarafında oynanıyor maç şu anda. Hiç Fener tarafını görmedik la. Ya şu an Altay oynuyor mu oynamıyor mu ben bilmiyorum. Bak bak beni dinle. Kayseri'ye bir tane penaltı ver, tamam mı? Fener'den de böyle iki üç tane oyuncuyu at, anca öyle dengelenir oyun. Ciddi söylüyorum. Hadi bak derken Fenerbahçe gol attı. Yani burada ben mi konuşuyorum? Eşek mi anırıyor burada? Yani bir kere benim sözümü değil. Ya ne var lan Kayseri'ye yardım etseydin? He? Adamlar o kadar maçtan önce bir top pastırma gönderdiler. Ne var Kayseri'ye yardım etsen? Efendim Hüseyin abi. Bir dakikaya geliyor musun? Abi nereye geliyorsun? Ben vardayım şu an ya. Maçtayım abi, çalışıyorum ben. Kahvede görüşelim biz seninle sonra. Kahvede. Ne? O anlamda gelmek değil mi? Ne anlamda geliyorsun abi? He, şey anlamında. Abi bir dakika, çok erken, ne yaptın sen, gözünü seveyim. Çok erken abi, bir dakika. Ya diyebilirim ki sana ben bir saatte geliyorum. Ya ona göre evden çıkıyorum, bir saatte falan geliyorum abi. Bir dakika çok erken abi, sen kendini tutman lazım ama. Aynen tutman lazım. Ya şey diyorlar abi mesela e, bu konuda doktorlar şey diyor mesela hani e, başka bir şey düşünmek lazım diyorlar. Başka bir şey düşünürsen mesela he, daha uzun, başka bir şey düşününce iki dakika sürüyor. Abi çok erken vakitler onlar ama. Mesela başka bir şey düşün. Mesela beni düşün abi o sıra. O sıra ne?
Beni düşününce otuz saniye sürüyor. Abi Allah senin belanı versin ya. Sapık, pis sapık. E, alo Uğurlu. Ne haber akrabam? İyi ben de sağ ol. E, şimdi sana bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım teyze oğlu? Fark etmez diyorsun, çok mantıklı. Şimdi sen kötüden başlıyorum o zaman. Şimdi sen Galatasaray Antep maçının hakemisin ya. Heh. Ben de var hakemiyim ya. Heh. Ben artık var hakemi değilim teyze oğlu. Ciddi söylüyorum. Çünkü bizim gerizekalılar internet faturasını ödememişler. Evet, şu anda ben bağlanamıyorum sana. Evet, şu anda sen kendi başınasın teyzemin evladı. Evet. Yok, bu iyi haber değil. Kötü olan bu. İyi haber diyor gerizekalı. Kö iyi haberi şöyle söyleyeyim. Bir tane kuponum var benim. He, tek gole kaldı şimdi. Eğer o gelirse hemen ben internet faturasını yatıracağım. Ondan sonra sana bağlanacağım. Maça bağlanacağım. Anladın mı? Yani ben VAR'a bağlandığım zaman bil ki kupon gelmişti. Tamam mı? O zaman ben maçı takip ediyorum. Sen kendi başınasın teyze oğlum, tamam mı? Hadi başarılar sana. Hadi lan bir gol lan. Ümraniyespor penaltı bekliyor. Oyna devam amına koyayım. Her boka penaltı beklemesinler ya. Ümraniyespor penaltı istiyor. Oğlum oyna devam dedik ya demin. He, başka pozisyon. Sence penaltı mı? Bilmiyorsun. Vallahi ben de bilmiyorum ya. Oğlum maç açık değil ki bende. Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi çıkmış la, onu izliyorum. Oğlum çok güzel yapmışlar. Çok heyecanlı ya. He? Verme o zaman, siktir et, ne bileyim ben. Tamam arama beni hadi. Gene ne var ya arkadaş, bir diziyi izlettirmedin, Allah seni kahretmesin. Ne var ya? İkide bir tıt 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 ne var? Ümraniyespor penaltı bekliyor. Penaltı beklediği kadar top oynasa Ümraniyespor şimdiye çoktan koymuştu. Ne var? Ya tamam ver o zaman bir tane penaltı sen de ya. Her boku bana sorma ya, bir dizi izliyorum burada ya. Bak dizi bitene kadar bir daha arama ha. Bir daha arama beni.